Ankara Çubuk'ta Bilim ve Sanat Merkezi öğrencileri ayağı kopan bir horoz için seferber oldu. Protez ayak geliştirdiler. Çocukların Bastıbacak ismini verdiği horoz yeni ayağına bir haftada alıştı. Horozlar da çocuklar da şimdi çok mutlu.
Civcivken ayağı kopan horoza çok üzüldüler, engeli aşmak için seferber oldular.
Ayağının olmamasına, diğer yaşıtlarının arasına katılamamasına çok üzüldük. Buna bir protez yapma fikri geldi aklımıza.
Horozu görünce aslında üzüldük ilk başta. Sonra üzülmek yerine bir şeyler yapabileceğimizi fark ettik.
Ankara Çubuk'ta Bilim ve Sanat Merkezi öğrencileri yaptıklarıyla takdir topladı. İlk ve ortaokul öğrencileri el birliğiyle ayağı kopan horoza protez ayak yaptı.
Bazı modeller denedik. Olmayınca pes etmedik ve yeni modeller denemeye devam ettik.
Ona aslında bir nevi biyo uyumlu bir ayakkabı tasarladık
Öğrencilerin küçük adımı horoz için büyük adım oldu. Çocuklar protez ayaklı horoza Bastıbacak adını koydu.
Çeşitli kalıplar çıkararak bu protezi yaptık ve daha iyi beslenebilmesini, daha iyi oynayabilmesini sağladık.
Bastıbacak miniklerin geliştirdiği protez ayağa 8 günde alıştı. Öğrencilere öğretmenleri rehberlik yaptı.
ve denedik. Bu denememiz sonrasında da süreci izledik. Takribi 8 gün boyunca bu protez ayağındaydı.
Her ne kadar horozumuz için küçük adım olsa da öğrencilerimiz için bilimsel süreçte büyük adımlar atmalarına sebep oldu.
Bastıbacak şimdi yere daha sağlam basıyor. O adımladıkça çocuklar da mutlu oluyor.
Tavuğumuz şu an mutlu, biz de mutluyuz o yüzden.
Horozumuz ve biz de artık mutlu bir şekilde yaşıyoruz.